Bana ne yapacaklar Feli?
Odayı alacaklar. İki üç adam olacak. Dans et diyecekler. Dans etmezsen seni daha çok döverler. Aşağılamak için. Seni insanlığından, kadınlığından utandırmak için. Kendinden nefret edeceksin. Pis hissedeceksin.
Sana da yaptılar değil mi?
Ablacığım, dinle beni. Dinle ki kendinden utanma. Bir tek senin başına gelmedi. Onu bil. Onlar kendine nefret etmeni istiyorlar. Sakın direnme. O zaman daha çok zevk alırlar.
Tamam, anladım.
Buradaki bütün kızlara yaptılar. Çok kötü şeyler yaptılar. Sana da yapacaklar. Seni dövecekler. Tecavüz edecekler. İnsan olduğunu unut diye. Bütün güzel anılarını kirletecekler.
Seni koruyamadım. Seni kurtaramadım kardeşim.
Şşş. Geçecek. Ben ölmedim. Geçecek.
Ne anlatıyor bu kadar? Ağlatmasın ablasını, yazık günah.
Başına gelecekleri anlatıyor. Anlatsın. Bilsin kız başına olacakları. Ağlayacak. Şimdi ağlasın.
Abla, bana da yaptılar. Ben ölmedim. Seni görmek için onlara inat ölmedim. Sen de ne olursa olsun hayatta kal. Anladın mı?
Ben yapamam. Söz veremem.
Bana bak. Anneme söz verdim. Ölmeyeceksin. Anladın mı? Ölmeyeceksin.
Tamam.
Ne yarın var bana ne de rüya, içim kırgın, içim isyanlarda soldu bahar, bak döndü kışa. Bir masal var yaşar uzaklarda, bu ömür yetmez ona kavuşmaya, ölmek için artık çok geç, belki başka hayatta, başka hayatta. Ah kader ne çok yaktın, bitmedi daha.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.